Kaza durumunda schadevrij jaar dediğimiz hasarsızlık yıllarınız 5 yıl geriye gidiyor. Bazen kaza tutarları ise çok komik rakamlar olabiliyor. Mesela 500 euro, 1000 euroluk bir hasar oluşuyor. Bunun için 5 yılınız siliniyor. Örneğin 50 euro ödüyorsanız 100 euroya çıkabiliyor primler. Bunu da 5 yıl boyunca hesaba katarsak yani size sigortanın maliyeti daha fazla oluyor. Bunu ödemek isteyen müşterilerimiz oluyor. Biz de bu konuda tavsiyelerde bulunuyoruz müşterilerimize. Bu tutarı ne zaman ödeyebilirsiniz? Bu tutarı, kaza tutarını, kaza tutarı belli olduktan bir yıl sonraya kadar ödeyebilirsiniz. Örneğin bugün itibariyle sigorta şirketi size mail attı. Dedi ki şu kadar bir kaza tutarı ödedik karşı tarafın sigorta şirketine. O tarihten itibaren bir yıl içerisinde bunu kapatabilirsiniz. Bir yılı geçerse artık o tutarı ödeme hakkınız kalmıyor. Bunu taksitler halinde de ödeyebilirsiniz. Bir yılı geçirmemek kaydıyla isterseniz 50 taksitte de ödeyebilirsiniz. Dilerseniz peşin olarak da ödeyebilirsiniz. Önemli olan bir yılı geçirmemek. Sigortanın size bu kazayla alakalı karşı tarafı ödediği miktarı bildirdiği tarihten itibaren bir yıl.